Avrupa Birliği-Brezilya zirvesi toplantısı için Brüksel'e gelen Brezilya Cumhurbaşkanı Dilma Rusef, 20 sektörü kapsayan 3 yıllık anlaşma imzaladı. Bir dizi temaslarda bulunan Rusef, ekonomik yönetim reformuna gidilmesi gerektiğini söyledi.
É preciso ter claro que a ausência de regulação eficaz do sistema financeiro está na origem de todo esse processo.
Bu sürecin finansal sistemde etkin düzenleme olmadığından dolayı yaşandığını anlamamız gerekiyor.
Estamos na segunda fase.
Krizin ikinci aşamasındayız.
A política de socorro a instituições financeiras levou a um elevado endividamento público na grande maioria dos países desenvolvidos.
Finansal kurumları kurtarmak için yürütülen politikalar, birçok gelişmiş ülkelerde kamu borcunun artmasına sebep oldu. Brezilya Merkez Bankası Başkan Yardımcısı reel sermayenin teşvik edilmesi gerektiğini belirterek ticaretin artması için girişimciler arasındaki diyaloğun çok önemli olduğunu kaydetti.
Ontem eu conversava com meus colegas que estão aqui.
Nós temos uma abordagem conservadora em relação à liquidez,
Bankalardaki likiditelerin yönetimi konusunda muhafazakar bir davranış sergiliyoruz.
uma abordagem conservadora em relação ao capital.
Brezilya'daki Brasileira endeksi normalin üzerinde seyrediyor.
O índice do Brasileiro no Brasil é superior ao índice brasileiro global, porém, em nenhum momento nós deixamos de apoiar o empresário, nós deixamos de apoiar a atividade produtiva.
Buna rağmen üretim faaliyetini artırmak için girişimcilere destek olmaya devam ediyoruz. Bizi diğerlerinden farklı kılan da bu.
Esse eu acho que é o grande diferencial.
Às 10
Kasım ayında gerçekleşecek G20 zirvesi kapsamında bir araya gelecek olan Brezilya ve Güney Amerika Birliği'nin ortak hareket etmek için yeni bir strateji belirleyebileceği belirtiliyor.
Além de ser o maior parceiro comercial do Brasil, a Comissão Europeia canaliza 40% dos seus investimentos para este país.
Brezilya'nın en büyük ticaret ortağı olmanın yanı sıra Avrupa Birliği yatırımlarının %40'ını bu ülkeye yapıyor.
Mas no que à crise financeira diz respeito, o gigante da América Latina parece estar mais interessado em remodelar o sistema de governação económica mundial do que em contribuir com liquidez para resgatar a dívida soberana europeia.
Ancak Latin Amerika'nın en büyük ülkesi ekonomik kriz konusunda borç kriziyle boğuşan ülkelere parasal destek sağlamaktan ziyade ekonomik yönetim reformunu destekliyor.
Isabel Marques da Silva, Euronews, Bruxelas.